Sen Ayşegül'e ne söyledin? Tam olarak ne dedin?
Ya işte çok acı çektiğini, işkence filan gördüğünü, hala onu çok sevdiğini falan filan.
Falan filan mı? İşkenceler falan filan mı oldu o şimdi?
Ya çok kızgındı. Gidip anlatacaktı her şeyi, ne yapsaydım? Abarttım ben de biraz, tamam bak sonradan çok abarttığımda düşündüm.
Ha, sonra da gittin üstüne başka da mı söyledin?
Evet.
Bravo. Bravo. Ya senden daha duygusal mutfak robotları var biliyor musun?
Öyle mi görünüyorum orada?
Evet öyle görünüyorsun ne yazık ki. Ya sen hayatında hiç aşık olmadın mı? Sen hayatında hiç kimseyi sevmedin mi?
Sevdim.
Ee?
Kaybettim. Öldü. Bak bir yara izimin olmaması yaralarımın olmadığı anlamına gelmiyor, tamam mı?
Bak. Ya başın sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun, üzgünüm. Üzgünüm. Bilmiyordum. Ya biz arkadaşız arkadaş. Bana her şeyi anlatabilirsin sen.
Ben öyle herkese her şeyi anlatmıyorum.
Bana anlatabilirsin.
Aa! Tamam, ben sana dünyanın en acıklı hikayesini anlatayım mı?
Anlat.
Bir kadın bir adamı çok sever. Adam da ölür. Hikayenin sonu.
Ben bu hikayeyi bir yerlerden biliyorum. Biliyorsun. Ya sen var ya sen. Sen tam bir manyaksın tam.
Ya.
Bak bir şey diyeceğim. İyi anlamda söylüyorum bunu. İyi anlamda. Sen tam bir manyaksın.
Sağ ol. En azından mutfak robotu olmadığımı öğrendim.
İçim